Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Burak Can. Bugün sizlerle birlikte Don't Be Afraid'e kalmaya devam ediyoruz. Tabi bildiğiniz gibi geçen bölümden anlatmıştım. İnceleme olarak yeni almıştım. İnceleme yapacaktım. Sonra baktım hikaye güzel, korkusu tatlı güzel. Dedim ki biz bu oyunu bitirelim. Görelim tam hikayeyi dedim. O yüzden YouTube'a üç veyahut da dört veyahut da beş artık üç dört bölüm halinde gelecek. Abi ben bunu abi ben, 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 ben kaçtım. Bu ne lan? Beni geri götür, beni geri götür. Orası daha korkunç, orası daha korkunç. Beni geri götür.
If you're not going to play with me, maybe you'll play with someone else.
Haydi. Kimden zorunda kalacağım ben? Ne olacak? Korkuyorum ben. Anlık bir korku geldi. Ha. Devam et. Karnında bir şey var gibi. Onu alacaktım ben. Aa, ver not onu. Not okuyalım, okuyalım. Saat on yedi otuzda ikinci kattaki öğrencilere ek ders geçilecektir. Unutmayın. Konu su ortamı. Kitaplarınızı hazırlayın. Biz nasıl bir ortamdayız? Nasıl bir yerdeyiz? Allah da senin belanı vermesin. Önümü göremiyorum. Bir not daha okuyalım. Bay Franklin. Ben yer gazetede ilanınızı fark etmiş. Ne? Bu nasıl bir çeviri lan? Belki yönetim deneyimi olan birisi için özel bir komisyon var. Ben detaylar fark gidiyorum. O nasıl bir çeviri lan? Bir masayı da bulamadık değil mi? Evet. Ben göremiyorum ki artık. Hani üflemeyin. Üflemeyin daha fazla. Üflemeyin daha fazla. He. Dur şimdi şuna bakacağım. Lan hangisi üfleyendi ya? Şu üfleyemiş ha. Oradan arkaya gideceğim. Tamam, oradan arkaya geleceğim. Tamam. Şimdi biri geçtik. ikiyi geçtik. Seni geçtik. Şurada araya gir. Şurada arkaya geç. Tamam. Şimdi bura açıldı. Lan o ne? O ne? Şöyle önce bakalım önce. Şuraya tam bakalım. Işık varken elimizde.
Tamam. Çıkabiliriz. Lan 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 lan. Sen niye üflüyorsun ya? Ben tekrar üflemem modundan çıkmam lazım. Benim eşya almam lazım. Git git git. Git. Şurada arkaya gir. Yürü, öne çık. Tamam. Devam et. Lan aa, aklıma gerek sandım bir an. Z üç Türkçe yani. A B yani Google çeviriye yazmışlar. Enter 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 enter, enter yapmışlar. Geçmişler bölümü diyeyim. Ee, drop mu var? Hafiften görüntüde drop varmış benim. Ben niye yeni fark ettim bunu? Şimdi zaten çocuk tamam sonuç tamam. Sıkıntı yok. Demin düzgün mü düzgün tamam. Ben de ben burada biraz tamam. Sıkıntı yok, tamam. Bunu erken fark ettim. Flame daha erken. Flame var mı burada? Flame var mı? Flame var mı? Flame var mı? Flame yok tamam. Sana yapılı parçası bulacağız. Kapı kilitli, anahtar. Kız sen ne yapıyorsun burada? Kız.
Oh dear, David.
Ha.
Lydia is in this weird age when she finds boys gross.
Ergenlik çağından kastediyor yani, bir nevi ergenlikten bahsediyor.
<laughs> You know what I mean?
Yani anladım anladım.
Let me tell you the secret. It's the dead boys that she finds the most <laughs> repelling.
He bir zahmet.
<laughs>
Gülüşe bak ya adamın. Bu nasıl bir kafayla yazdı acaba bunun senaryosu nasıl bir kafayla oluştu acaba? Şimdi sen ne veriyorsun? Selam Lydia. Senden çok hoşlanıyorum. Çok tatlı ve çok güzelsin. Benimle filme gitmek ister misin? Ya kaç mesaj atmış. Mektup yazmış yani mesela. Bak, tamamen sadece mod koymak için yaptığınız bir yer mi yani? Ne oldu? Bir şey kilitlendi de açıldı. Çocuğa yapı parçası lazım. Bize bakalım mermi alalım. Ha şu şekil tamam. Ya anlık niye böyle yapıyorsunuz ya böyle der gibi bir şeyi. Kilit. Şey var mı yok. Tuvalete git. Tuvaletine git lan, tuvaletine git, altıma yapayım, altıma yapayım. Tuvaletten sonra altıma yapmak zorundayım bak. Tuvalete git de bizim altıma yapsam mı canlı?
El ne alaka burada çiviyle? Allah Allah. Ne alaka el?
La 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 la. La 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 la. Don't be afraid. Come with me. Here in the forest,
Lan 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 lan.
I
Eee.
I'm coming for you.
Aa, çıkma sen, aleykümselam. Emirhancık hoş geldin. Nasılsın, ne var ne keyifler yerinde mi? Nyam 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 nyam. Daniel korkunç değil ki. Dying Light. Korkunç değil ki zaten.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep. I'm coming for you. I'm scared. Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Bakmayacağım, bakmayacağım. Kız gelme işte. Nasıl kaçacağım ben bundan? Burada kesin bir şey vardır. Kesin kesin. Ya işte buluyoruz da.
I'm coming for you.
Ha, görüyormuş.
Here in the forest, dark and deep, I offer you.
Anahtar buldum, tamam, anahtar buldum, anahtar buldum, anahtar buldum, anahtar buldum, anahtar buldum. Tamam. İlk yolumuzu buradan verdiriyoruz. Olabildiğince bunlara takılmadan, yani sen yol veriyorsun mesela. Sana gözükme.
I'm scared.
Şurada dua edenler var. You can't see me, my friendo.
I'm coming for you.
Buradan anahtar da şimdi, anahtar yapacağız şimdi kendimize.
I'm coming for you.
Anahtar bizi buraya getirecek. Tamam. Tamam, şey oturdu kadar, şey oturdu, tamam, şey oturdu kadar. Hayır.
Çünkü arkamdan çıktı şimdi de, arkamdan çıktı şimdi de. Gaz tüpüne ateş et olsun bitsin. Çok zekice. Deneyelim hadi. Mantıklı buldum bu arada önerini. Deneyeceğim. Kesin oyun biter böylece. Şuradan geç. Şuraya gel.
I'm scared.
Şuradan tamam. Galiba anlamamız gerekiyor bir şekilde. Çocuğun parçası eksik. Buradan geri gideceğim dedik. Oradan geçtim. Şimdi hangisi hangisiydi? Yakınlaş.
I'm coming for you.
Lan! Lan! <laughs> Ağlayacağım yeminle. Ağlayacağım yeminle. Yeminle ağlayacağım. Bu ne ya? Ha, nyam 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 no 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 yok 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 yok. Son saniye var ya, tuvalete gitmek aklıma geldi. Oraya giremedim detaylı aramaya zaten. Oradan buldum. Ben de kendimi kullanıp da. Ham ya çocuk öyle bir anda çıktılar, korkuttular beni. Koy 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 koy. Ah ah yaptım. Oldu. Oldu oldu.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Sakinleş.
<laughs>
Sakinleştik. Sakiniz. Buradayız. Biz bize tamamız. Sakin. Güzel. Güzel. Okey okey. Aynen Emirhan S G G S my my friend my G G S my my friend. Aynen G G G G G G G.
Here in the forest, dark and deep, I offer you.
Kubala. Gizemler öğrenilen kaynaklara göre Shelm on yedinci yüzyıl şehirden Rabia başarıyla mezmurların kutsal metninin aklında gömülü talimatlar, talimatlar ve golem Tum Van olarak bilinen bir kil pulu yükseltmeyi başar, yükseltmek başardı. Otlama parlak olmasa da varlık yakında World denen süreci yazının emredildi.
Eternal sleep.
Lan bu nasıl Türkçe çevirememektir arkadaşım ya.
<laughs>
Al bunu. Diğer de o üfleyenin gözünü kapatacağız o zaman. Yo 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 e e e.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Nasıl Türkçe çevirememektir ya. Kapatacağız ağzını bunun, belli oldu o iş. Ha, tornavidayı aldık şimdi, tamam. Yeni not. Öğrenciler karşılaştığımız aksine öğrenciler karşılaştığımız aksine geceye kalmadılar. Tanım ebeveynleri ile bir şeyler şüpheleniyorlar. Şimdilik polis çocukla alakalı daha fazla soruşturma yapmıyor. Onlar sana şüphelenmeye başlamadan önce büyük ihtimalle her şeyi halletmiş oluruz. Olur muyuz? Olur olur olur. Olur her şey bence de. Tamam bunu.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep. <laughs>
Sevgili Bayan Zipka, mektubunuz geç, gerçekten beni taşındı. Ne? Benim profesyonel deneyimiyle tekrar kendi davranması olduğuna yapacak emin olabilirsiniz. Bizim özel derslerde uygularız. Benim özel program konsantrasyon ve hafıza kayıplarıyla olmaması ile ilgili sorunları çözmek için tasarlanmıştır. Tüm anahtar hareket çocuklara öğreterek elde edilebilir. Eğer ayrıntıları görüşmek isterseniz aşağıdaki sayıyı sayısına konuşmaya devam edebiliriz. Oho, saçmalamanın saçmalaması ya bu. Oha! Her bir vücut parçasının burada fiyatı yazıyor. Baksana. altmış bin lira burası, yirmi bin dolar, altmış bin dolar, elli altı bin dolar, kırk bin dolar.
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Oha! Obaley! Obaley dedim buna ben. Kanka müfleme. Mum lazım bana.
Here in the forest, dark and deep, I offer eternal sleep.
Mum, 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 mum. Var mı mum, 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 mum.
<laughs>
Lan mum bulursam. Korkuyorum mum olmadan ya. Üfleyici varmış orada, görmedim ben. Hemen sana mavi para. Hemen gelelim o işe. Ha. Şimdi ondan da mı geleceğiz buraya?
Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Aynen oradan geçmiyor daha fazla. Oradan al, buraya gel, bunu kapat.
<laughs>
Kesin not. Ha, not yokmuş. Şimdi senden al şunu. Baksana boşaltmışlar insanları buraya. Arkadaşlar siz bu oyunu yaptığınızda nasıl bir kafayla yaptınız oyunu? Aha, bunun arkasında ne demişti, evet. Doğru ve hızlı bir hamleyle bulduk yolumuzu. Kaçırmadan önceye geldik. Çocuk en son uyumaya gitmişti. Şekerini yemişti. Hı?
David woke up in the late evening and decided to visit his friend, Tom.
Ha, uyandık şimdi. Tamam. Tom'u bulalım. Açılma öyle. Tom kankam nerede? Arkadaşımız Tom'u arıyor şu anda. Tom nerede acaba?
Tom lived just around the corner, but David always took a shortcut through the backyard.
Sokağın köşesindeydi. Biz merdiveni neden aldık?
He always sneaked out through the kitchen window.
Eee kanka ee. Tamam, evden çıktık. Bir böbreği versek iyi para diyoruz, gördük.
Where are you, David?
Beni bulmasan olmaz mı? Bence anlaşabiliriz.
Where did he go?
Okuyalım notu. Franklin'in oyunu birinci sahne. Sahne çok toplandılar. Top odasında oturuyorlar ve çetini değerlendiriyorlar. Şimdi büyük baloyu organize etmeye bak gelecek. Misafirlerin zevkten nutku tutulmuş vaziyette. Hmm. Oyun oyun da yaz. Anla korktum. Oyun oyun da sahneliyoruz. Ha, olur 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 yeriz. Şimdi biz nereden geldik? Buradan geldik. Burada bir şey bulamadık. Bura açılmıyor. Burası açabileceğimiz alandı ama deli iyiydi. Deli iyi bulduk. Delikten girdik çıktık. Nyam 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 zor. Anahtar bulduk. Orada anahtar bütün anahtarıdır.
Yok, bana anahtarım şu an. He. Şimdi dikkatli bakalım yüzleri.
Oh, oh, there you are, sweetheart. Oh, I was getting worried.
Kesin endişelenmişsindir yani. Kesin kesin endişelenmişsindir. Buna ben yürekten tüm düşüncemle inanıyorum. Hep beraber inanıyoruz değil mi buna? Sürekli bakıyorum ki bir şey var mı kalmasın bir şeyler diye. yirmi dokuz okuyalım. Franklin'in dördüncü sahne. Devam edin dostlarım. Daha ileri, daha derine. Bekleyin. Yakında bana sonra açılacak. Birden dörde nasıl geçtik? iki, üç nerede? Buradaki öyle diye sürekli böcekler. Sen nesin? İşaret var. altı yüz altmış altı şeytan işareti yazısı. Üfleyen yok değil mi burada üfleyen? Üfleyen sonunda mı üfledin ya? Sonunda mı çıktı üfleyen ya? Üfleyen sonunda. Mum. Mum lazım. Mum mum. Heh. Şimdi anahtar mı alacağız burada? Belki de üçüncü sahneyi bulduk şimdi. Dört üçü bulduk. Kitapları ve diğer eşyaları al. Kütüphanem açık. Yak, at, yeter sen yap. Keyfine kalmış. Buradan ikinci sahneyi bulmamız gerekiyor bir şekilde. Oynayalım oyunu ya. <clears throat> Sana ilk dört sahneyi dolduralım tam. Tamam. Bekliyoruz, bekliyoruz. Eğlenmeye geldik. Efendimiz bir şey hazırlamış. Nasıl da övünüyor. Hadi gizli arzularımıza gidelim, arzularımıza giderelim. Zira tüm gece bizimdir. Bedre kadar. Ne de enderdir böyle fırsatlar. Şimdi bir itibaren izleyelim bak. bir, iki, üç, dört diye ilerleyeceğiz. Şimdi tam bir ilk dört saniye canlandıralım. Misafirler çoktan toplandılar. Masasında oturuyor ve gerisini değerlendiriyorlar. Yakında büyük baloyu organize etme vakti gelecek. Misafirlerin zevkten tutulmuş vaziyette. Bekliyoruz, bekliyoruz. Eğlenmeye geldik. Kendimiz de bir şey hazırlamış. Bu da övünüyor. Hadi gizli arzularımıza gidelim. Zira tüm gece bizimdir Bedre kadar. Ne de enderdir böyle fırsatlar. Kitapları ve diğer eşyaları al. Kütüphanemde açık. Yak, at, ne istersen yap, keyfine kalmış. Devam edin dostlarım. Daha ileri, daha derine. Bekleyin. Çünkü yakında balo salonu açılacak. Gerek bitiyor ilk dört saniye.
Dört tane böyle ilerliyor. Gizli notumuzu bulduk. Aha, gizli not önemli, gizli not önemli, notlar önemli, notlar önemli. J A. Gereğince büyük, yani gereğince et büyük ve küçük ölüm. Konstantina Scorpius karşılık gelen Exhaustal House konuda bazı metafizik değerler tutabilir ancak hatta Death biri bu durumda yaşam ve özünü Arke'nin düzgün koruması dolayısıyla önemini korumak zorundadır. Karoseri. Karoseri. Ne anladık? Ne anladık? Bir şey anladık mı? Hiç. Sonunda üfleyen var.
Oh, look. You freed her once again.
Kapıyı açtık, tamam.
Isn't that lovely?
Line, line, line. Görüşürüz kankam. Şimdi üfleyince bura kapanacak. Has. Troloji, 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 troloji. Hidroloji, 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 hidroloji. Dönme arkanı sakın ha, dönme arkanı sakın ha, dönme arkanı sakın ha, tırsarım altımı ederim ha. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kendimi susturmaya, takip etmeye çalışıyorum böyle yaparak. Nereye gidiyorsun oraya görüşürüz. Bu abi şekilde kafasına bir şey geçirmemiz gerekiyor. Buradan geçeceğimiz şey bulmamız gerekiyor. Şöyle ilerleyelim çaktırmadan. Üfleyen başka var burada. Üfleyen başka var burada. Üfleyen orada var. Üfleyen burada var mı? Yok. Bura açık mı? Kilitli. Eee, eee, hızlıca bir şey bulmam gerekiyor. Üfleyen misin sen? Değilsin. Aha bulduk bulduk bulduk. Çuvalı bulduk tamam. Çuvalı bulduk. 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 Üfleyen var mı? Üfleyen var mı? Üfleyen var mı? Abinin arkasından geç. Abinin arkasından geç. Ses çıkarma. Ses çıkarma. Ses çıkarma. Ses çıkarma. Eee tak böyle tak tak tak. İn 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 in. İn. Allah Allah. Al şunu. Alamıyor mu şunu? Merdiven bul diyor. Merdiven nereden buluyor merdiveni ya? Ha, ha. Merdiveni nereden bulacağım abi, bana merdiven verin. Haydi üfledi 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 üfledi. Ee, ver mum ver mum ver mum.
Merdiven. Merdivana sırtımı dayadım. Ey. Sandalye görür. Sandalyeyi aldım. Sandalyeyi çıkacağım oraya. Üfleyen var mı burada? Üfleyen var. Üfleyen var mı burada? Üfleyen yok. Abimiz orada, tamam, sıkıntı yok. İlerle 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 ilerle. Koy. Ee, zıp, çarp, tamam oh. Oh. Hep teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yani ben size video aşağıdan beğenebilir. Değilseniz sallama kanalıma aşağıdan abone olabilirsiniz. Farklı şekillerde, farklı videolarda yine yeniden birlikte bir arada oluncaya dek hoşça kalın.